Babatorik.
Herkese merhabalar. La Liga yirmi üçüncü haftada ligde son sırada bulunan Zaragoza Real Betis'i ağırlayacak. Zaragoza ligde şu an on beş puan topladılar ve yirminci sıradalar. Zaragoza e, tam hani düş, tamam kesin düşecek derlerken geçen hafta Espanyol deplasmanına iki sıfır bir galibiyetle döndüler. E, biraz takımda umutlar artı düşmeme adına. E, Postiga son haftalar biraz daha toparlanmış gözüküyor. E, Zaragoza'da bu gerçekten iyi bir şey. E, rakip Real Betis ise dört haftadır kazanamıyordu onlar da ama son hafta kendi sahalarında Bilbao'yu yendiler. Real Betis de son zamanlarda biraz çalkalanan bir ekip aslında ve ben maçı yorum yap- yaparken, hani düşünürken bu maç hakkında Zaragoza hani yenebileceği hani ender takımlardan biri, yani düşmeme adına bu maçı yenmek zorunda olan bir takım Zaragoza. O yüzden ben bu maçı yorumum Zaragoza galibiyeti olacak ama çok da bir garanti bir e, bahis olarak görmüyorum bu maçı. Ama maçı oynamak, illa oynayacağım diyenlere ben Zaragoza galibiyeti önereceğim.
Babatorik.